Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız mükemmelim. Bugün gördüğünüz gibi bir dolar ile oyuna başlıyorum arkadaşlar. yüz dolar bile değil, bir dolar. <laughs> Çünkü base'imde Mystic Lucky Block var. Ondan çıkan karakterle başlayıp bir trilyon para yapmaya çalışacağım. Ama sadece ve sadece Lucky Block açabiliyorum. Hem de daha önce görmeyeceğiniz mükemmel efsanevi Lucky Block'lar açacağım. Mystic Brainrot Secret, Admin, Los Admin, Spooky ve efsanevi çilek mutasyonlu Strawberry Elephant Meow olsun, O G karakterlerin mutasyonları olan mükemmel Lucky Block'lar olacak. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen birinci Mystic Lucky Block'umu açıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım ne çıkacak. Dırırırırırırırı. Hop, altı buçuk K. Bu çok iyi mi kötü müydü arkadaşlar? Hemen şöyle mağazadan bakalım. Hmm. Şöyle dönüyoruz dönüyoruz. Bu muydu benimki? yüzde otuz ihtimal. Yok, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Aa şu yüzde yirmi ihtimalli karakter çıkmış. Yani çok kötü de değil, çok iyi de değil. Şöyle paramızı toplayalım ve artık altı yüz K param var. Şu an param altı yüz K arkadaşlar. Bunun beş milyon olması lazım. beş milyon olduğunda yeni Brainrot şans bloğu gelecek. Şöyle paramı toplayalım. bir nokta altı milyon oldu. Of, bir sürü karakter geçiyor ama hiçbirini alamıyorum arkadaşlar. Bunları almam yasak. Eğer bir tanesini yanlışlıkla olsa böyle hop diye hop diye alırsam, bak E'ye basıyorum. Allah, alıyordum az daha. Alsaydım var ya, eğleniyordum arkadaşlar. Challenge iptal olacaktı. Kanka kaç para kastın? üç yüz K. Oo, iki milyonum olmuş bile. Hemen beş milyona kadar bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, üç nokta seksen altı milyon param var. bir nokta üç milyon da burada birikti. Hemencilik burayı alıyorum. beş nokta yirmi yedi. Nerede benim? Nerede benim bloğum? Nerede Lucky bloğum? Of arkadaşlar gelmedi gelmedi ya. Sammy! Sammy! Neredesin Sammy? Acil gel. Acil! Oh, geldi arkadaş. Sammy, bu base'in bana Lucky Block vermesi gerekiyordu. Neden vermedi? Yoksa sen dolandırdın mı beni? Kandırdın mı? Nasıl vermedi diyor. E işte beş milyona ulaştım. Paramı tamamladım. Burada Lucky Block gelecekti. Gelmedi ama. Ben sadece Lucky Block'la zengin olmam lazım. Vermesi lazım. Ben öyle bir talimat vermedim. Dur hallediyorum diyor. Acaba bozuldu mu base? Düzelt çabuk düzelt çabuk düzelt. Arkadaşlar Semih tamir ediyor. Bu Steal a Brainrot base'i vurarak düzeliyor. O yüzden birazcık vuracak. Uhu. Aferin aferin, çok iyi çok iyi. Geldi mi? Hani nerede nerede? <gasps> Oh, arkadaşlar gelmiş. Semih. Semih gel beraber açalım gel. Ver elini gel. Ortak danaya girer gibi. Evet sayın seyirciler. Hayır, herkes de like attıysa hep beraber siz like atıyorsunuz. Biz kutuyu açıyoruz ve güzel bir karakter çıkartıyoruz. Haydi bakalım. Açtım. Lo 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 lo. Semih geri çık, Semih geri çık, Semih geri çık. Bakalım ne çıkıyor.
Bu ne? altmış K veriyor Semih. Semih bu iyi mi? Hemencilik oranına bakıyorum arkadaşlar. Şu yüzde onmuş, yüzde beş, yüzde bir, yüzde elli dört mü? Semih en kötüsü çıkmış ya. Of! Bu ne olacak ya? Sunucunun şansını da arttır Semih. Böyle bir şey olamaz ki. Olamaz ya. Arkadaşlar şu an dört nokta dokuz milyon paramız birikmiş. Şimdiki amacımız ise tam tamına yirmi beş milyon para yapmak. Şöyle paramızı toplayalım. Şu an on beş milyon param var. Semih buradan bir karakter alırsam challenge bozuluyor değil mi? Evet diyor ya. Peki çark çevirirsem? Çark çevirirsem bozulmaz değil mi? Çark çevirsem bozulur mu? Çabuk söyle, çabuk söyle. Çeviriyorum bak, çeviriyorum. Sadece Rebirth karakterleri. Hmm. Sadece Rebirth karakterlerini alabiliyorum demek. Rebirth için bana lazım. Bonaca Ambalabu, Burbur Patapim. Arkadaşlar bu karakterler geçerse yoruma yazın. Ben de hemencilik görüp alacağım. Şu an hiç gözükmüyor. Bir de böyle yeni bir şey gelmiş. Bu ne böyle ya? Oo. Bu karakterleri de alamıyorum ama sonraki videolarda bunlarla güzel şeyler yapalım. Şu karakterlere bakın. Yeni yeni mükemmel karakterler çıkmış. İşte Bonaca Ambalabu geldi. Bunu al alalım arkadaşlar. Sonra Bırbır Patapim geldi. Bunu da alalım. Oo, Rebirth yapabileceğim. Şu paramı da toplayayım bir, ne kadar oldu? yirmi sekiz milyon oldu. Semih. Bütün karakterleri tamamladım. Paramı da tamamladım. Bakalım ne gelmiş? Oo, Brain God Lucky Block geldi yine. Arkadaşlar tamam, bunu da açıyorum Semih. Şöyle bir taktik yapacağım. Bu sefer güzel çıksın. Humayo, Humayo, Samet Parlak açıyor. Arkadaşlar videoya devam etmeden önce eğer Robux almak isterseniz Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr adresinden Robux alabilirsiniz. İndirimli fiyatları kaçırmayın. Ayrıca sizler için güzel bir Robux çekilişimiz var. Tam bir hafta sürecek. Ona da katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linke tıklayıp hemen hesabınızı oluşturun. Hem uygun fiyatlı Robux alabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Vay, televizyon çıktı iki yüz kırk beş K. Yok iki yüz yetmiş beşmiş. Çok iyi, çok iyi. Bu altmış K veriyordu. Bu iki yüz yetmiş beş. Ya yüzde kaç ihtimal geldiğine bakalım arkadaşlar. Yüzde beş mi? Çok iyi geldi. Bu arada paramızı arttırmak için, daha iyi kazanmak için rebirth yapmam lazım. Şöyle bir Semih dışarı çık, dışarı çık, parayı bir toplayalım. Oo, altmış sekiz milyon param oldu be. Oley. Şimdi bir sonraki şans bloğunu da geçmek için paramın iki yüz milyon olması lazım arkadaşlar. Rebirth yapayım ki daha iyi para gelsin. Tamamdır. Seviyesi arttı mı base'imin? Aynen iki seviye oldu arkadaşlar. Paralara bakın, yedi milyon sekiz yüz K ve otuz milyon. Şöyle toplayalım. Dam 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 dam. yüz on yedi milyon oldu bile. Semih, Semih mistik güzel karakter geldi ama alamıyorum ya. Sadece onlar. Aa, Rebirth karakterleri alabilirim. Turlimera, Turlichina, Şempazini, Bananini. Bunları toplayayım arkadaşlar. Var mı gelen? Oha, Şempazini, Bananini geçiyor buradan. Bunu aldım arkadaşlar. Turlimera var mı? Turlimera yok. Güzel. Bu karakterleri bir yandan toplayayım. Bir yandan da param biriksin arkadaşlar. Burada karakterlerim çalışıyor. Aferin brainrotlar. Çalışın ve bana para kazandırın. Aferin size. Arada bir moral veriyorum arkadaşlar. Moral önemli bildiğiniz gibi. İşte Trulimero, Trulicina. Kankacığım hoş geldin. Sefalar getirdin. Mükemmelsin. Hadi gel base'ime. Gel base'ime. Rebirth yapmadan önce paraları toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra rebirth yapalım. Ve karakterlerimiz iki x, üç x, dört x daha fazla paralar versin. Şöyle paracıklarımızı topluyorum. yüz doksan üç milyon mu?
Allah, ben direkt iki yüz milyon yapsam mı? Neyse yapmayayım arkadaşlar. Önce rebirth'ümüzü yapalım. Hop, hazırız. Evet arkadaşlar, rebirth'ümüzü yaptık ve şu an yüz doksan altı milyon param vardı. Şimdi buraya da aldık mı iki yüz milyon ulaşacağız. Hop, iki yüz elli üç milyon. Bakalım bu sefer ne geldi, ne geldi? Taco mu? Lucky Block Taco geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstünde taco efekti de var. Videonun sonunda ilerlerde efsanevi, daha önce görmediğiniz şans blokları olacak. Mükemmel mutasyonlar, mükemmel efektler olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizin için bunu açıyorum. Hop babam. Bakalım neler çıkıyor. Dırırırırırı. Ana! Bir ingot çıktı. dört yüz doksan beş K veriyor. Yani şu ana kadar çıkan en iyi karakterim bu arkadaşlar. Diğerlerine göre en iyisini veren bu. Ama bu taco'dan daha iyi de çıkabilirdi. Olsun, yine de güzel arkadaşlar. Bakalım param kaç milyon oldu? Bom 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 bom. dört yüz altmış sekiz olmuş. Arkadaşlar şu an paramı milyon yapmam lazım. Milyon. Param milyon olması da birazcık sürecek gibi. Şu an daha beş yüz milyon. Ne oluyor? Oh! Semi! Event mi başlatıyorsun? Evet, ben para kazanayım diye taco eventi başlattı galiba. Huhu! Parti başlıyor arkadaşlar. Ana! Bu doksan dokuz Night in the Forest oyununun kurucusu arkadaşlar. Şu an Steal a Brainrot'a gelmiş ama Semi, Semi ona kızıyor galiba. Lan ne işin var senin burada diyor. Boom! Uf, kafasından ezdi. Ne oluyor Semi ya? Niye bu kadar sinirlisin bugün? Allah Allah. Birazcık sakin olsa aslında çok iyi olur. Arkadaşlar bizim görevimizi tamamlamak için şu eventin öncelikle bitmesi gerekiyor. Birazdan bitecek ama daha çok para kazanacağız event sayesinde. Oo! Semi'nin base'i ışınlanıyor yukarıya. Sonsuzluk ve ötesine. Uy, çok iyi. Ah, geldik, geri geldik. Of of, parama bakın, parama bakın. İşte yedi yüz milyon olmuş bile, yedi yüz yirmi milyon. Rebirth için ben bir yandan karakterlerimi toplayayım. Chef Kadablara, Glorbo, Fruttoritro. Evet, Chef'imiz var mı? Gelmedi arkadaşlar Chef. Glorbo da gelmemiş. Onları o zaman birazcık bekleyeceğiz. İşte Chef Kadabrara geldi. Şimdi Frutto'nun da gelmesi lazım. Ama bu bayağıdır bekliyorum arkadaşlar. Parayı toplayalım. Bence şu an yüz milyonu geçebiliriz. Baba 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 bam. Uy, milyon oldu param. Milyon. Nerede? Nerede şans bloğu? Nerede? Niye gelmedi? Niye gelmedi? Aha gelmiş. Vay! Admin Lucky Block üstünde taco var. Arkadaşlar taco eventi daha demin başladığı için gelen karakterimiz taco efekti geldi. Çok iyi be, çok iyi. O zaman bunu açalım. Bu admin Lucky Block olduğu için çok güzel bir şey çıkabilir. Haydi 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 haydi. Secret istiyorum. Secret istiyorum. Secret geldi. bir nokta iki milyon veriyor. Oley be oley. Arkadaşlar şuraya bakın. Saniyede bir nokta iki milyon, yetmiş beş milyona satın alıyor ve Black Hole God şu andan yüz milyon para yaptı bile. Oley be oley. Paraları bir toplayalım arkadaşlar. Tak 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 tak. Kapıda kim var? bir nokta elli sekiz oldu paramız. Tak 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 tak. Evet şu an üç bin yapmamız lazım arkadaşlar. bir nokta yedi şu an. Bizim Rebirth için de bazı karakterlere ihtiyacımız var. Chef Kadabra'yı almıştık. Glorbo, Frutto Drillo lazım. Frutto Drillo geçiyor. Geçiyor arkadaşlar.
Eh, gel buraya, gel buraya. Yakaladım seni. Nereye gidiyorsun bakayım? Eh, benim base'ime Rebirth için lazımsın sen bana, lazım. Oo, bir tane daha geliyormuş arkadaşlar. Bunu da alayım mı? Gerek yok bence ya. Bir tane yeterli. Hoş geldin base'ime. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Rebirth için her şey tamam. Boom. Rebirth'ümüzü yaptık. Artık daha fazla para verecekler arkadaşlar. Şöyle toplayalım. Evet, iki milyon oldu. Şunu da alsak. Boom. iki nokta altmış altı. üç milyon yapmamız lazım. O zaman bir daha topluyoruz. Tok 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 tok. iki nokta yedi. Pat. iki nokta yetmiş altı oldu. üç milyon yapıp geliyorum arkadaşlar. iki nokta seksen iki. Haydi. Neyse, paraları toplarken sizinle biraz sohbet edeyim arkadaşlar. Bu arada like'larınızı ve yorumlarınızı, aboneliklerinizi, her şeyinizi görüyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. yüz bin plaketini sipariş verdim. O da gelecek yakında. Sizler için de çok güzel şeyler yapıyoruz derken üç milyon param oldu bile. Ne geldi acaba? Ne geldi? Lan ne geldi? Aa, burada. Yine mi taco? <laughs> Arkadaşlar Los gelmiş bu sefer de. Los Admin Lucky Block. Bildiğiniz gibi buradan bebek karakterler çıkıyor ve ben bebekleri çok severim. Hadi bakalım haydi. Hangi bebek çıkacakmış? Bakalım. Hop. Tuk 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 sahur. Arkadaşlar altı yüz otuz k veriyor. Tamam, para olarak bu çok daha iyi biliyorum. Ama tuk tuk sahur'u çok seviyorum. Baksanıza çok tatlı değil mi ya? Bu ortadaki gülüyor. Sağdaki o da gülüyor ve şaşkın biraz. Soldaki somurtuyor. Sen niye somurtuyorsun? Üzüldün mü? Akı. Neyse arkadaşlar, şu an paramız kaç milyon? üç nokta kırk yedi. Bunu da alalım. dört milyon. Şimdiki amacımız beş milyon yapmak. Zor değil ama ben yine rebirth yapacağım arkadaşlar. Frigo Camelo Orangutini Ananasini lazım. Frigo Camelo geliyor mu? Gelmiyor. Orangutini Ananasini de gelmiyor. Gelmesi için de shop'tan lucky luck alalım. Luck luck. Evet, luck şans demek arkadaşlar İngilizce'de. Bunları da öğren ne? İngilizcenizi geliştirin. Mesela size biraz İngilizce öğret. My name is Samet. Benim adım Samet. Where are you from? Nerelisin demek. <laughs> Come here. Come here. Evet, gel buraya. Gel buraya. Başka İngilizce bildiğiniz kelimeleri yazın arkadaşlar yoruma. Oo, welcome, welcome. Frigo Camelo welcome. Evet, hoş geldin diyorum arkadaşlar. I love you, I love you. Seni çok seviyorum diyorum arkadaşlar buna. I like you, seni beğendim demek. Ee, <laughs> size İngilizce dersimi vereyim burada arkadaşlar. Ben İngilizce hocası değilim ki ya. Birazcık da öğretiyorum oyun oynarken yani. Arada olsun arkadaşlar. Orangutini ananasini lazım. Orangutini ananasini. What are you doing bro? Evet arkadaşlar. What are you doing? Ne yapıyorsun demek. <laughs> Tamam, bu kadar yeter İngilizce dersi. Bir dahakine videoda matematik dersi veririz. Geç kanka, rebirth yapacağım. Evet, rebirth vakti. Hopam. Ne geldi, ne geldi? Uy, şuraya bakın. Gold Los Lucky Block geldi. Ve alev efekti var üstünde. Çok iyi değil mi? Bence gerçekten çok iyi. Hemencilik bunu açalım arkadaşlar. Gold mutasyonlu bir karakterim olacak. Vuru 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 vuru.
Duruvru. Vay! bir nokta dört milyon veriyor. Şu ana kadarki en iyi karakterim oldu. Los Orcalitos. Bu da çok tatlı arkadaşlar. Bom bom bom. Evet. Şu an paramı arkadaşlar on milyon yapmam lazım. Şu an yedi milyon oldu ve daha da çalışmam lazım. O parayı biriktirene kadar ben şansımı birazcık daha geliştirmeliyim. Çünkü Rebirth için yapacağımız karakterler artık daha zor. Bombardino Krokodilo kolay kolay gelmez arkadaşlar. Hemen buradan bir luck alalım. Luck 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 luck. Evet, şansımızı geliştiriyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. dört x server luck'ı aldım. Sami! Artık gelir yani, değil mi? Sami, Sami. Şöyle Robux Shop'tan bir şeyler alalım mı arkadaşlar? Ne alabiliriz? Ee, bakalım V I P var, para var. Para alalım mı ya? Para alırım he, iki buçuk milyon. Alsam da neye yarayacak ki arkadaşlar? Bu boşuna para harcayacağım gibi. iki x para alalım, dur dur. Aa, bunu alamıyorum ya. Allah Allah. Lazer gun mı? Yeni eşya diyor. Dur bunu alalım arkadaşlar. Merak ettim nasıl bir şey. Evet aldım, lazer silahım geldi. Piu piu piu. Ateş etmeyen silah mı olur ya? Bu ne? Seni vururum bir not. Piu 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 piu. Arkadaşlar aha bombardino geldi. Seni vurmam, gel. Gel sen benim base'ime. Hoş geldin. Ogu gugu. Arkadaşlar güzel. İyi ilerliyoruz. Şöyle base'imizi kilitleyelim. Geç kanka, hoş geldin. Ve rebirth'ümüzü yapabiliriz. Şimdi de paraları toplayalım ve on milyon yapalım paramızı. sekiz milyon oldu arkadaşlar. Burayı alırsam dokuz on milyon. İşte bu. Ne geldi? Uy! Los Lucky Block Yin Yang efekti mi? Ve üstündeki efektlere bakın. Alev ve örümcek. Uuu, gözlere bakın, gözlere. Örümcek çok iyi değil mi ya? Vallahi korkunç duruyor. Hadi be. Senden secret bekliyorum. Bak Braingot en son. Şansım da güzel. Secret çık be kanka. Secret. Secret isterim. Hadi bakalım. Tung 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 mu? Yine mi Braingot? Arkadaşlar vallahi şansım çok kötü bugün. Ama üç milyon veriyor olsun. Yine güzel para veriyor. Şu an paramı yirmi milyon yapmam lazım arkadaşlar. Bu bayağı bir zor olacak ama başaracağım. Bam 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 bam. on bir milyon mu? Çok az para ya. Sizde kaç para var? Bam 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 bam. Tamam, on üç on dört milyon oldu. Neyse onlar çalışmaya devam etsin. Paralarını kazansınlar. Ben ise Bombombini Gusini lazım. Onun için de çark çevireceğim arkadaşlar. Çark çevirelim ki birazcık daha şansımız artsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demete kalın. Hop. Yin Yang Bison de Guputere mi? Of, bunu kullanamayacağım ya. Sadece Lucky Block'lardan para kazanabiliyorum arkadaşlar. Onu satacağım. Hadi hadi, şans istiyorum. Şans istiyorum. Ne geldi? yüz K mı? Yok, bizimle değilsin. İstemem istemem. İşte iki x server lock. Sonunda geldi arkadaşlar. Hadi abi hadi, karakter geldi mi? Karakter daha gelmedi ama bence birazdan gelecek. Aa geldi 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 geldi. Uh güzel. dört x vardı, iki x daha geldi. Baya bir kasıldık arkadaşlar. Baya bir oldu. Şimdi para bize milyon istiyor. Bizim paramız var. Bonbon Beni Gusinimiz de var. Rebirth. Evet arkadaşlar, Rebirth'ümüzü yaptım ve şunu da satacağım. Parasını almayacağım arkadaşlar. Milyon para biriktirmiş ama almayacağım. Paramı şu an yirmi milyon yapmam lazım. on beş milyon oldu bile. Şurayı alalım. Bam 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 bam. on dokuz nokta doksan dokuz mu? Şaka mı? Tamam, topluyorum topluyorum. yirmi milyon oldu bile, oldu bile.
Acaba nasıl bir şans bloğu geldi? Vay! Uy, şunun tipe bakın arkadaşlar. Nasıl gözleri parlıyor. Rainbow ve üstündeki efektlere bakalım. on bin, Mateo, Çilek, Tuk Tuk Sahur korku efekti ve şu neydi ya, şu Galaxy miydi? Galaxy galiba. Galaxy. Ve rengi çok korkunç. Oo, renge bakın ya, parıl parıl parlıyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu sefer Secret çıkar ya. İki tane Brainrot attı. Hadi oğlum hadi. Ya yine mi Brainrot? <laughs> Ama olsun, yedi milyon veriyor. Arkadaşlar ben bir dahakine valla oyundan çık gir yapacağım artık. Base'im bozuldu mu ne? Ne oldu? Sami! Gel buraya Sami. Sami base'imi düzelt. Secret çıksın abi. Bundan sonrakinde Secret istiyorum. Bana ne ya? Buna Brainrot çıktı sürekli. Çabuk base'e bir ayar çek. Secret çıksın. Çabuk çabuk. Şimdi arkadaşlar paralarımızı toplayalım. Bakalım kaç paramız oldu. yirmi bir, yirmi sekiz oldu. elli milyon para yapmamız lazım bu sefer arkadaşlar. elli milyon. Semih elli milyon yapmam lazım abi. elli milyon. Bana Secret çıkması lazım. Bunlarla yapamam ki. Senin kablolar mı karışmış? Ya sanki ben yaptım kabloları. Yardım etmiyorsun diye böyle oluyor. Ya bırak ya. Bırak çabuk düzelt Semih. Kablolar mablolar karışmış. Düzelttin mi sen bana onu söyle. Sinirlendiriyorsun beni ya. Burada bir rengat çıkıyor sürekli. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Dur ben de yardım edeyim. Çık. Çık. Aa, emin misin böyle düzeleceğine ya? Tamam, düzelmiş olması lazım artık. Çık dışarı. Çık dışarı. elli milyon para yapmam lazım daha. yirmi dokuz milyon oldu arkadaşlar. Buraya da toplayalım. otuz oldu. otuz üç oldu. otuz yedi, kırk altı. Evet, az kaldı arkadaşlar. Zenginliğe doğru adım adım ilerliyoruz. kırk yedi. Oh, güzel yapıyoruz. Güzel güzel güzel. kırk sekiz oluyor. Birazcık bekleyelim. Ve ben bu sırada sizin yorumlarınıza kalp edeyim arkadaşlar. Evet, Gamze yorum yapmış yine. Gamze her videoda var. Muhammed yorum yapmış. Mehmet yorum yapmış. Arif var. Ümit var. Oo, Kübra da yorum yapmış. Kübra like atıyorum. Profil fotoğrafın güzelmiş. Oo, tamam arkadaşlar, bayağı bir size kalp attım. Şimdi para toplama vakti. Ve işte oldu be, oldu. Evet, ne geldi ne geldi? <gasps> Lucky Block Taco mu? Ve efektlerine bakın. Mate on bin, çilek, tuk tuk ve Galaxy mi? Müthiş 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 müthiş. Arkadaşlar inşallah bundan sekiz çıkar. Semih var ya, sekiz çıkmazsa seni bulurum he. Seni bulurum. Hop, işte bu, işte bu. yüz on milyon mu? Uf arkadaşlar çok iyi be, çok. Bir şey fark ettiniz mi? Bir şey fark ettiniz mi? Ben fark ettim arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırıyorum. İyi bakın, iyi bakın. Üst katıma bakın, üst katıma. Oo, daha bir sürü var, bir sürü var. Oo, bu sefer çok fazla gelmiş arkadaşlar. Şunlara bakın, işte bunlardan bahsediyorum. Gitgide efsanevi Lucky Block'lar geliyor ve daha önce görmediğiniz mükemmel mutasyonlu, mükemmel efektli şeyler gelecek. Şeker arkadaşlar, bakın bunun üstündeki şeker efekti oluyor. Bakalım şeker efekti ne çıkacak? Wow! Bu çok iyi arkadaşlar. Quesadilla, krokodilla. Bak bir tane efekt var, on iki milyon veriyor. Çok iyi para, çok iyi para. Şimdi buraya açıyorum. Lava mutasyonu ve üzerindeki taco muydu neydi bu ya? Taco, taco, taco. Ee, yo Meksika, Meksika bu, Meksika. Los tipi tacos. <laughs> Taco derken Los tipi tacos çıktı. iki nokta altı milyon veriyor. Güzel, fena değil. Bir rengat çıktı. Secret istiyorum buradan. Secret, secret, secret.
Bu Rainbow arkadaşlar, bu önemli. Bu önemli. Önemli diyecektim. seksen milyon verdi be. Uhu. Çilek ve şeker efekti arkadaşlar. Yin Yang. Bu da güzel verir. Bu da güzel verir. Hadi böyle bir on beş yirmi milyon verse yeter. on beş yirmi diyorum. Ne? Kaç? Arkadaşlar şok oldum şu an. doksan altı milyon mu? Uhu. Çilek ve şeker efekti. Los no my hotsipositos. Şu tatlılığa bakın. Günü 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 günü. Seni yerim ben var ya, yerim yerim yerim. Evet arkadaşlar, paramızı topluyoruz. yüz milyon yaptım. Şimdi alt kattan paraları toplayalım. Bam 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 bam. iki yüz milyon oldu. Amacım şu an beş yüz milyon para yapmak. Biliyorum zor ama bu base'imle başarırım arkadaşlar. Şöyle şuraları bir daha toplayalım. iki yüz elli oldu. Yukarıya gidelim, yukarıya gidelim. Kaç para biriktirdiniz gençler? Kaç para biriktirdiniz? iki yüz seksen yedi oldu. Neyse bunlar para kasmaya devam etsin arkadaşlar. O sırada biz yeni rebirth'ümüzü yapalım. T T T sahur lazımmış. on üç dakika boyunca şansım devam ediyor. T T T sahuru bir yandan bekleyelim arkadaşlar. Hatta şey yapalım mı? Şuradan şansımı max'a çıkartıyorum arkadaşlar. Max. En yüksek şans. Dur dur. Çıkartmama gerek kalmadı. Geldi çünkü. Oley be, bu yetermiş arkadaşlar. Bir sonrakinde çıkartırız şans. T T sahur yerini aldıysan rebirth yapıyorum kanka. Görüşürüz. yedi yüz mü? yedi yüz altmış. Arkadaşlar rebirth'ten sonra bayağı bir para kastım ya. beş yüzü geçtik, yedi yüz olduk. Hatta buraya alacağım. Ha? Oo, beş yüzü geçtiğim için gelmiş bile şans blokları. Şunlara bakın, şunlara bakın. Bloodrot Spooky mi? Allah! Kanka ne veriyorsun bana? Ne veriyorsun abine? Hadi bakalım, secret isterim. Secret, secret. Ya bir engat çıktı. beş yüz yetmiş k veriyor. Heh, neyse dursun arkadaşlar. Bunlardan çıksın bari güzel. Bunlar daha iyi arkadaşlar. Biri Rainbow, biri Yin Yang. Ama çilek mutasyonlu, şunlara bakın. Çilek rengi çok güzel ya. Strawberry Elephant misalisi. Şöyle açalım. Bum bam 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 bam. Hadi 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 hadi. Oy! on yedi milyon veriyor. Pumpkin Spider'ine arkadaşlar. Şunun renge bakın ya. Strawberry Elephant gibi aynı. Şimdi bunu açıyorum. Bom bam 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 bam. Hadi güzel bir şey istiyorum hadi. Hmm. Ya bu ne ya? Bu ne? yedi nokta yedi milyon veriyor. Parası çok iyi ama bu karakter dandik. Bu da dandik arkadaşlar. Şu dandikleri satacağım artık. Şunu satıyorum arkadaşlar. Dandik. Bunlar dandik değil. Bunlar güzel. Bu yedi milyonluk bu dandik ya. Bunu satacağım. Çünkü daha güzel şeyler gelebilir arkadaşlar. on yedi milyon bu kalsın. Aşağıdaki dandikleri satalım. Oo, burada mistik var arkadaşlar. Bir engatlar var. Ta ilk başlardan kalma bunlar. Şunları satalım. Şunu satalım. Kusura bakmayın sizi satıyorum ama kusura bakmayın şunu da satıyorum. Tuk sarı satmayacağım. Bu dursun. Şunu şöyle yan tarafa aldık mı? Bu iş tamam. yedi yüz milyon param var arkadaşlar. Bu arada parayı topladım mı? Bakalım belki de bir T olacağız. sekiz yüz doksan iki oldu. Üst kattaki paramı alacağım. Muhtemelen bir T olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Bom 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 bom. bir T kırk beş zenginlik. Evet arkadaşlar, parayı tamamlayınca gelen Lucky Block'a bakın. Size demiştim daha önce hiç görmeyeceğiniz bir şekilde. Şunun efektlerine bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş efektli. Bu ne arkadaşlar? Spooky mi bu? Spooky kanatlarından belli. Açalım arkadaşlar. Yin Yang mutasyonu var ve on beş efekt. Bunun vereceği parayı hayal bile edemiyorum. Hop!
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Milyon veriyor direkt. Milyon veriyor. Parayı göremiyorum. Bak bak üç yüz doksan milyon. Aldım bir tane. Saniyede otuz dokuz milyon para veriyor. Arkadaşlar bak bu milyon veriyor. Bunun dokuz yüz doksan dokuzu bir milyon veriyor. Tamam mı? <laughs> Milyon demek oluyor. Bu otuz dokuz milyon veriyor. Parayı düşünün yani. Hayal edebiliyorsunuz değil mi? İnanılmaz iyiydi. Şimdi aynısını benzerinin taco halini açıyorum. Taco taco ne çok. Of be. Brain attı arkadaşlar. Kaç para veriyor? Oğlum verdiği parayı göremiyorum ya. Dur alalım şunu. Kaç veriyor? altmış bir milyon veriyor. Peh! O düşük arkadaşlar. O çok iyi değil. Bakalım burada ne var? Uy, Secret var. Spooky var. Uf, Lucky Block. Burada değişik bir şey var. Bu da mı şey Secret Lucky Block? Evet evet bu da Secret arkadaşlar. Secret Lucky Block. Oo, Potato Potos. Evet Potato Spot yüz kırk üç milyon veriyor. Şimdi bunu açıyorum. Spooky. İnanılmaz fazla efektleri var bunun. Cadılar Bayramı'na özel geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu en son gelen. Ulan Baneka. Mami Ambalabı geldi ya. Kaç para veriyor görebiliyor musunuz? Tık tık tık. Orada kim var? Gözükmüyor arkadaşlar ya. İçine girdim ama göremedim. Şu Secret'ı açalım. Ve son Spooky'yi açalım. İkisini beraber açıyorum. Hangisi daha güzel çıkacak? Bir tane daha Potato Spot altmış milyon veriyor. Ve Sammy'nin Spider'inisi çıktı. Pumpkin'in Spider'ini. O da bakalım yüz yetmiş altı milyon veriyordu saniyede. Bütün parayı topluyorum arkadaşlar. iki T oldu. Üst katı da toplayacağım. iki nokta otuz sekiz T. Bam bam bam. iki nokta kırk üç. Buraya da alalım ve altı nokta seksen yedi T. Arkadaşlar bugün de fakir başladık. Sadece şans bloklarıyla inanılmaz zenginliğe ulaştım. Bu seriyi seviyorsanız ve daha fazla istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de daha fazla çekeyim. Yeni videoda görüşürüz. Hadi tıkla ekranda sağda solda. Oradayım ben de. Bay bay.